Merhaba, bu kadar zulüm gizli kalınmaması lazım. Çünkü o kadar çok zulüm gördüm ki ben artık bu e, aileden ve annemin tarafındaki sülaleden dolayı çok zulümler gördüm bu yaşıma kadar. Ve artık bunlar gizli kalınmaması lazım. İçimi boşaltmam lazım. O kadar doldurdular beni ki artık içimi boşaltmam lazım. Onlar düşünsün artık. Konumuz Yılmaz ve ne diyoruz? Diyoruz ki en azından vefattan sonra güzel davranılmış olsaydı bana, o zaman hiçbir gerçeği açıklamayacaktım. Hiçbir gerçeği söylemeyecektim ben. Ama madem öyle konuya devam ediyoruz. Ve bir insanın e, kişilik bozukluğu olduğunu, içinde bir fesatlıklar olduğunu nereden ve nasıl anlayabilirsin? Bu konuyu işleyeceğim Yılmaz hakkında. Çok şeyler fark ettim ben. Burada tecrübe konuşuyor. <laughs> Hayatımın tecrübeleri. Mesela bir insanın e, noktalar yazdım ben buraya. Bayağı bir noktalar yazdım. Nasıl anlayabilirsin diye. Bir insanın sana karşı bir fesatlığı vardır diye, bir kişilik bozukluğu vardır diye nasıl anlayabilirsin diye bazı noktalar yazdım ben buraya. Mesela hep e, aynı ortamda bir insanın yüz ifadesi sana karşı değişiyorsa. Mesela bir e, ben bir insanla sohbet ettiğim zaman ve o insan beni seviyorsa, bu tabii ki fark ediliyor, beni seviyor, ben de onu seviyorum ve güzel sohbet ediyoruz. Fark ediliyor. Ve her seferinde biri beni sevdiği zaman her seferinde Yılmaz'ın yüz ifadesi böyleydi. Hep böyle bir yüz ifadesi vardı onda. Hep birisinin beni sevdiği zaman, benimle sohbet ettiği zaman, güzel güzel sohbetler ettiğimiz zaman Yılmaz'ın yüz ifadesi gösterdiğim gibiydi. Ve ben her seferinde onun yüz ifadesini gördüğümde benim aklımdan bir şey geçmiyor ki. Benim e, öyle hastalıklı bir kafa olmadığı için ben yani ancak hastalıklı bir kafada olan insanlar onu anlayabilir. Ben anlamadım ki, ben bilmiyordum. Her seferinde ben düşündüm ya, dedim bu niye böyle bir bakıyor ya, Allah Allah. Her seferinde de birisi beni sevdiği zaman, birisi benden güzel sohbet ettiği zaman, birisi benden güzel bir şekilde konuştuğu zaman hep o zaman o yüz ifadesini görmüştüm Yılmaz'da. Eğer siz de çevrenizde öyle bir şey görüyorsanız anlayın ki aslında içten içe o insanın size karşı bir fesatlığı vardır diye anlayabilirsiniz. Herhangi bir kişilik bozukluğu da olabilir. Ondan sonra da Başka noktaya geçiyorum. Ondan sonra da her eve geldiğinde, ben buraya taşındım ya, her eve geldiğinde böyle yapıyorduk. Kapıdan içeri girdiğinde her seferinde bunu diyordu. Burada bir koku var. Püf püf, burada bir koku var. Böyle yapıyordu. Ben tabii gene üzerime alınmadım ben. Ben bir şey düşünmüyorum. Ondan sonra ama her seferinde öyle yaptığı için düşündüm ya dedim, bunun, bunun bana zaten bir takıntısı var. Bunun bana karşı zaten bir takıntısı var. Bu herhalde beni mi demek istiyor acaba dedim hani. <laughs> Çünkü ben onun kurbanıyım ya. Narsistler bir tane kurban seçer ya kendisine. Hep e, bana takıntılıdır kendisi. Ondan sonra anladım ki beni demek istiyor. Anneme de sordum hatta bu önceden böyle söylüyor muydu dedim, eve girdiğinde burada bir koku var, burada bir koku var. Böyle yapıyor muydu önceden dedim anneme. Annem dedi yapmıyordu öyle. <laughs> Anladım ki benle ilgili bir şey gene. Bana karşı öyle bir takıntısı var ki buraya girdiği zaman bir koku bile ne geliyordu ona. <laughs> Normal değil yani, normal bir insanın tavırları değil bunlar. Ondan sonra benim bazı sorularım oluyordu. Annemin ilaç listesi oluyordu. O liste hakkında bazı sorular sormam gerekiyordu. Ben Yılmaz'ın yüzüne bakarak o soruyu sordum. Yılmaz'ın yüzüne bakarken böyle yaptı. Bakma yüzüme. Böyle yaptı. Bu normal mı ya? Ya dedim sen kaç yaşında bir insansın dedim ya. Bir doğru düzgün bir soru soruyorum ben sana dedim. Bur- burada bir şey var. Bunu nasıl bir şey dedim. Bunu soruyorum ben sana dedim. Bana bağırıyor yüzüme bakma diye. Ben istemiyorum yüzüme bakma diye bağırıyor. Yani bir normal insan, kafası bozuk olmayan, kişilik bozukluğu olmayan bir insan güzel konuşmayı bilir. Diplomatik bir şekilde konuşmayı bilir. Hani sen beni sevmiyor olabilirsin ama gene de e, annemiz için, değil mi? Annemiz için bir şeyler paylaşmamız lazım, bir şeyler konuşabilmemiz lazım, değil mi? Ama bunu bir insan yapamıyorsa orada büyük bir kişilik bozukluğu vardır demektir. Ondan sonra da bana zarflara bir şeyler yazıyordu. Benim hakkımda zarflara bir şeyler yazıyordu, koyuyordu, kağıtları bir kenarlara koyuyordu ben okuyayım diye. Bir defa bir tane kağıdın üzerine yazmış ki, şuraya not almıştım. Ha, senin hakkında hiçbir şey bilmek istemiyorum yazdı bir kağıdın üzerine. Ben de o, o notun altına yazdım ki bu önemli değil dedim. Benim hakkımda bir şey bilmek iste veya isteme. Bunu sormadım bile ne dedim. Ben sadece annem için buradayım dedim. Başka da bir şey yazmadım.
<sighs> Yani ne kadar böyle kafası bozuk bir insan. Yani zarfların hepsini de okumadım yani. Attım çöpe ya. Bu nasıl saçma sapan bir şey. Gelsin dedim kendi kendime, benimle diplomatik bir şekilde, güzel bir şekilde konuşsun. Hani bir alıp veremediği bir şey varsa bile ne? Gelsin yüzüme söylesin. Hani insan normal bir şekilde konuşamıyorsa bile ne? Gelsin bağırsın. Ama hani anlaşma amacıyla. Gel bir şeyler anlaşalım, bir şeyler paylaşalım. Biz sonuçta anlaşmaya mecburuz değil mi? Annemiz için değil mi? Ama onda o kafa yoktu. Anneme bilene o kadar zarar verdi ki bu tavırlarıyla. Anneme bilene çok zarar verdi bu tavırlarıyla. Hiç annemi düşünmeden. Yeter ki bana zarar versin ama o arada annemiz de zarar görüyor. Onu hiç hesaba bilene almadı kendisi. Bu kadar kişilik bozukluğu var onda ya. Annemle ondan sonra da annemle gülü, güldüğümüz zaman annemle bazı şakalar yapıyordum ben. Gülüyorduk, eğleniyorduk. O zaman var ya sinirleniyordu. Gene bu, gene bu yüz ifadesi geliyordu. Böyle. <laughs> Ay, o yüz ifadesini yapınca gülesim geliyor. Ondan sonra da biz güldüğümüz zaman rahatsız olduğu için tartışma konusu açıyordu. Mutfak pis. Mutfak toparlanmamış. Mutfak niye toparlanmamış? Hala bu saatte toparlanmamış. Mutfak toparlanması lazım. Niye burası böyle pis? Bağırıyordu orada. <laughs> Anne dedim sen aldırma ya, boş ver, biz gülmemize devam edelim dedim. Yani biz güldüğümüz zaman herhangi bir konu çıkartıyordu, tartışma konusu çıkarmaya çalışıyordu. Bu kadar kişilik bozukluğuna sahip olan insan. Ondan sonra da başka bir nokta. Bana her seferinde diyordu ki annenin yüzü hiç gülmüyor. Sen geldin geleli annenin yüzü gülmüyor. Ya dedim ben görüyorum annemin yüzü güldüğünü. Sen kavga çıkardığın için öyle gülmüyordur dedim. O senin algın dedim. Ay Allah'ım ya Rabbim, böyle bir insanla uğraşmak ne kadar zor, bunu düşünebiliyor musunuz siz? Böyle bir kişilik bozukluğuna sahip olan insanla uğraşmak, ona ikide bir cevap vermek ne kadar zor, ne kadar böyle enerjin gidiyor. Benim enerjim zaten zorlanıyorum, bir sürü iş yetiştirmem lazım, bir sürü iş yapıyorum. Bir sürü yaşlı ağır hastaya bakmak kolay bir şey değil. Kolaysa buyurun gelin yapın. Kolaysa buyurun gelip yapsaydınız yani, madem o kadar kolay. Değil mi? Demek ki kolay değilmiş. O zorluğun içinde bir de geliyor ikide bir bana takılıyordu. Takıntılı bir şekilde böyle benden konuşurken de böyle yüzü, böyle yüzü, böyle. Ya siz o yüzü göremezsiniz. Takıntılı kafa, tam bana takmış kafayı. Anlatıyorum burada gerçekleri. Annem biliyor.
La ilahe illallah ya. Geliyordu her seferinde diyordu annenin yüzü gülmüyor senin yüzünden. Ya diyordum bu senin davranışlarından olmasın acaba? O senin algın. Ya ben görüyorum, ben annemle konuştuğum zaman biz şakalaşıyoruz, gülüyoruz. Hatta bazı şakalar hala geliyor aklıma. Onlar aklıma gelince gülüyorum. Hoşuma gidiyor. Keşke diyorum daha fazla şakalar yapabilmiş olsaydım annemle. Keşke diyorum şu kafadan hastalıklı Yılmaz daha güzel davranışları olmuş olsaydı da annemin de moralini bozmamış olsaydı. Ya. Bir de öbür noktaya geçiyorum. Ben anneme kızım diyordum. Anneme kızım diye hep bakıyordum ya. Bu kızım kelimesinden rahatsız oldu. Anneme kızmış. Anneme kızdı. Anneme dedi ki sen niye kendini kızım dedirtiyorsun? O kelimeyi bir daha söylemesin. Söyle ona söylemesin. Annem de bunu bana söylemişti. İşte e, rahatsız oluyor falan diye. Ben dedim anne dedim e, eğer sen de istemiyorsan dedim tamam ben sana anne demeye çalışırım dedim. Ondan sonra ağzım dönüyordu. Gene kızım diyordum. <laughs> Ondan sonra anneme dedim ki ya anne ne yapayım? Ben senin her şeyini yapıyorum. Senin her şeyini yaparken ben sana annen diyemiyorum artık. Ben sana kızım diyorum. Kızım gibi bakıyorum ben sana dedim anneme. Sevgiyle söyledim bunu. Sevgiyle söyleyince sevgi kazandı. Yılmaz kazanmadı. Ve annem kızım kelimesini kabullenmişti artık. Çok ben yürekten sevgiyle bunu söylediğim için annem de bunu artık fark ettiği için annem o kızım kelimesini kabul etmişti. Hatta ve hatta bana arada bir anne bile ne diyordu. <laughs> Sevgi kazanmıştı. Yılmaz'ın nefreti kaybetmişti. Çok güzel bir şey bu. Ee, öbür noktaya geçelim. Annem benden helallik istedi. Bunu Yılmaz kıskandı. Yılmaz'ın yanında bu söyledi bana. Yılmaz'ın haberi var bundan. Yani benim şahidim Yılmaz'dır. Yılmaz'ın yanında söyledi bunu. Gerçi şahidim Yılmaz olmazsa bile ne Allah'tır şahidim. Ama Yılmaz'ın yanında bunu söyledi bana. Ee, annem benden helallik istiyor. Ee, annem Yılmaz'ın yanında dedi ki bana hakkını helal eder misin dedi. Yılmaz da bunu duydu ya. Abo nasıl kıskandı, abo nasıl kıskandı, nasıl çekemedi. Eyvah ya. Neler neler. Ha, öbür noktaya geçelim. Ben güzel giyinince nasıl böyle bakıyordu. Gene böyle çekememezlik. Öyle fark edebilirsiniz insanların çekememezliğini, size karşı bir fesatlığını, size karşı bir kişilik bozukluğunu böyle bir fark edebilirsiniz öyle durumlarda. Siz neşeliyseniz, mutluysanız, birileri sizi seviyorsa ve de siz güzel giyindiğiniz zaman Etraftaki insanların yüz ifadesine bilene bakmanız yeterli. Oradan da anlayabilirsiniz. Bir insan size karşı içten içe bir takıntısı var mı yok mu diye. Hani e, Yılmaz gerçeği çok açık açık belli ediyor kendisini ama e, bazı insanların e, yüz ifadesinden de bunu fark edebilirsin. Bazı konuştuğu laflardan da fark edebilirsiniz. Heh, öbür nokta, annem dediğim gibi annem e, bana sevgiyle davrandığı zaman gene sevgi konu. İşte kim bana sevgiyle davranırsa davranırsın o zaman işte bir nefret çıkıyordu onda, böyle bir böyle bir nefretlik çıkıyordu onda, böyle bir negatif enerji çıkıyordu, kavga çıkartıyordu o an, çekemiyordu. <laughs> Ya güler misin, şaşırır mısın, kızar mısın? Çok saçma. Bir defa hatta kendim duydum. Ee, ben kapıda anahtarı açmadan önce ses geliyordu dışarıdan, duydum. Hacer'i teyzeyi aramış. Bizim teyzemizi aramış. WhatsApp'tan aramış böyle. Bağıra bağıra konuşuyor. Bağıra bağıra konuşuyor orada. Sus, yani duymamak mümkün değil. Kapının arkasından duydum ben. Diyor ki benim hakkımda diyor ki bulaşıkları makineye iyi yerleştirmesini bilmiyor. Böyle bir şeyler bulup bulup söylüyor. Bulup bulup söylüyor bir şeyler. Bunu da neden neden Hacere teyzeye bunu söyledi? Çünkü Hacere teyze de bana sevgi gösteriyordu. Güzel anlaşıyorduk. Güzel anlaşıyorduk onunla. Bu da onun farkındaydı. Yılmaz bunu fark edince ah Hacere teyze ona sevgi gösteriyor. Onu seviyor. Aramızı bozmak için bir şeyler bulmaya çalışıyor. Onu arıyor, ona bağırıyor. Diyor ki ben bulaşıkları doğru düzgün yerleştirmesini bilmiyormuşum. Bulaşıklarda bir iki leke kalmış. Bunlardan söz ediyor. Ya siz inanabiliyor musunuz? Ya siz inanabiliyor musunuz buna? Kim bana sevgi gösteriyorsa o insana e, kötü şeyler anlatıyor. Herhangi bir şeyler anlatıyor. Bir şeyler bulup da anlatıyor. Kötü bir şeyler. Ben kapıyı açtım, anahtarla açtım kapıyı. O, o an susmuştu. O an sustu. Hani ben kapıyı açınca sustu o an. Ben hiçbir şey demedim ama. Hiçbir şey demedim. Sadece e, Yılmaz dışarıya çıkınca, evden çıkınca, evden çıktığı zaman, o merdivenlerden aşağı indiği zaman kapıyı açıp dedim ki, sen benimle uğraşacağın yerde kendine bir kadın bul dedim. Bir kadın bul da evlen dedim de ben de kurtulayım dedim. Öyle dedim ona. Sadece bu cevabı verdim ona. Ya.
Ha, bir de şey vardı ya, onu bir videoda e, anlatmıştım, detaylı anlatmıştım bunu. Annem düşünün vefat etti. T- şey Trabzon'a gidilecek işte. Bana diyor ki, sizin iyi bildiğiniz Yılmaz diyor ki bana, sen oraya gidip nerede kalacaksın diyor. Kimse seni evine almaz. Se- seni havalimanından kim alacak diyor. Kimse seni gelip almaz. Ya bu, bu nasıl bir laflar bunlar ya? Ya ben böyle ona cevap yetiştiremiyordum artık böyle. Ben cevap vermek bile istemiyordum ona artık ya. Yani düşünebiliyor musunuz? Hep kötü bir şey söylüyor. Hep kötü bir şey söylüyor. Bir şey bulup buluşturup kötü bir şey söyleyecek illene. Ne kadar fesat, ne kadar kötü niyetli biri. Ya bir defa da bir güzel bir şey söyle ya. Ölmeyeceksin bir güzel bir şey söylersen. Hem annemiz vefat etmiş. Sen artık hala mı benimle uğraşıyorsun ya? Ben benim ben benim canımdan can gitmiş. Bizim canımızdan can gitmiş. Adam hala benimle uğraşıyor. O an içimden içimden annem benimle konuştu. Beni dedi bırakma. Gel, gel dedi bana. Beni son yolculuğuma kadar getir. Ben annemin sesini duydum içimden. Annemin sesini duymamış olsaydım herhalde gitmeyecektim oraya kadar. Annemin sesini duyduğum için, bana öyle dediği için beni son yolculuğuma kadar getir, beni sen baktın, beni son yolculuğuma kadar getir diye bana öyle söylediği için ben gittim, o yüzden gittim. Ve e, bana öyle dedi ya, seni havalimanından kim gelip alacak? Allah razı olsun, e, annemin bana içimden bildirdiği gibi seni gelip orada, benim adamlarım gelip seni orada alacak dedi bana. İçimden Allah tarafından annem bana bildirdi. Ve gelip beni oradan alanlar oldu. Beni sevgiyle karşılayanlar oldu. Beni evinde yatıranlar oldu. Sevgiyle karşılayanlar çok oldu. Ben de onları sevdim. Onlar da beni sevdi. Yılmaz çatladı patladı. <laughs> Çok komiğime de gidiyor bir yandan. Yani tamamen kişilik bozukluğu var kendisinde. Narsist kendisi. Bir videomda daha anlatmıştım. Narsist ailede dokuz özellik diye anlatmıştım. Yılmaz hakkında konuşmuştum. dokuz özelliklerini saymıştım narsistlik hakkında. Onu da izleyebilirsiniz. Yılmaz e, bana dedi ya e, seni e, orada havalimanında kim gelip alacak diye. <laughs> Bana benim hakkımda öyle konuştu ama e, Hatice'ye oldu o. Hatice geldi oraya, boşu boşuna orada durdu. <laughs> Kimse onu görmedi. Boşu boşuna yani havalimanına gelmişti o. Geldi o, bekledi orada. E, göya Yakup'u alacak oradan. Bekledi orada, Yakup'u da görmedi. Kimseyi görmedi. Tek başına gitti. Gene, gene kendi kendine tek başına gitti. Yani Yılmaz'ın benim için istediği şey Hatice'nin başına geldi. Bazen şöyle bir bakıyorum da Allah benden yana diyorum ya. Elhamdülillah. Teşekkür ederim.